Arkadaşlar merhaba. İsmim Coşku Oğulcan Gündüz. Ee, Ufuk Üniversitesi Psikoloji Bölümünden fakülte ve bölüm birincisi olarak mezun oldum. Haziran ayında. Daha sonra e, yurt dışına gideceğim için, orada yüksek lisansa istediğim için e, Türkiye'de ales ve YÖKDİL sınavlarına girmedim. E, yalnız bir takım sorunlar olduğu için yurt dışından e, Türkiye'ye geri gelmek durumunda kaldım ve e, yaklaşık üç dört ayım vardı. E, bu kadar kısa bir sürede e, nettekurs aracılığıyla ales ve YÖKDİL sınavlarına hazırlandım. E, ALES'ten ilk hazır ilk girmeme rağmen e, yetmiş altı aldım. YÖKDİL'den de seksen beş puan aldım. E, bu süre zarfında üç dört ayda çok kısıtlı bir vaktim vardı. O nedenle nettekurs e, bana hem zaman anlamında avantaj sağladı, hem de e, derslerimizde hocalarımız ilgi ve alakayla bizi takip etti. Hem de e, esprili ve güler yüzleriyle e, dersin verimli bir şekilde geçmelerini sağladı. E, bunun dışında aldığım puanlarla e, istediğim bölüm olan klinik psikolojide, e, Üsküdar Üniversitesi Klinik Psikoloji bölümünde yüksek lisansa kabul aldım. E, herkese e, nettekursa kursla hazırlanmayı tavsiye ediyorum. Gönül rahatlığıyla e, ales ve YÖKDİL ya da herhangi bir alandaki sınavlara hazırlanabilirsiniz. İstediğiniz puanı umarım başarılı bir şekilde alırsınız. İyi günler dilerim.